Ya.
Bu toksiklerin müziği değil mi ya?
Ha.
<laughs> Kulağımda yankılanıyor.
Kuruklarını.
Abi upgrade'ler aldım.
Ne oldu ona ya?
Arkadan vurdu. Bak. Öküz gibi vurmuş gelip. Neye bakıyorsa artık.
Kırmızıda geçti.
Kırmızıda geçiyor.
Evet.
Bak şimdi o adamı inip saldırırsın, anladın mı?
<laughs> Harbiden bu arada. Adam yolunda gidiyor. Diğeri öküz gibi geçiyor bak. Ya bunlar tabii anlık şeyler ya. O an dalıyor mu, bayılıyor mu, bir şey mi oluyor? Dikkatsizlik, dikkatsizlik.
Kaçıyormuş bir de.
Bak şuradan bir olay çıkacak. Gördün mü? Bak sağ solladı bu.
Bence şu maviliğe vuracaklar.
Yok abi bak bu solladı. Uyuz oldum buna bak. Al işte.
Oo, park eden adama yazık ya.
Evet ya şu adamın hiçbir günahı yok ya.
Aynı kavşak değil mi ya?
Bu yüzden
Oy, takla attı lan adam.
köşelerde araba bırakmamak çok önemli bence.
La kardeş.
Uçuyor.
Bak en önemli şey abi, araba kullananlara söylüyorum. Otobüslere, minibüslere çok dikkat edin. Birincisi minibüslerin çoğu yolun ortasına adam indiriyor. Bu bir. İkincisi, o da hep babamın uyarısıdır. Minibüsten veya otobüsten inen adam önden fırlamaya çalışıyor. Sen buradan gelirken görmüyorsun buradakini. O yüzden otobüs veya minibüslerin yayından geçerken yavaşlayın. Buradan dana gibi çıkanlar var.
Aa bak orada da
Bak bu bak.
Aa sağda oldu abi. Sağda oldu.
O nasıl oldu lan o?
Nasıl geliyor? Makas makasa
Makas makas atıyordu ayı. Şerefsiz.
Oha en sağdan en sola geçmiş.
Bak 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 bak.
Zaten bak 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 bak. Bu adam benim gözümde bu arada.
Bak şu motorlu al bak şu herifin geri zekalılığı yüzünden şuradaki adam ölebilirdi abi.
Nasıl geçmiş?
Şu mal yüzünden şu iki adam ölebilirdi burada.
Ben böyle çok üzülmüyorum makas atarken kaza yapanlara.
Yani bunun bir açıklaması olabilir mi? Ne bileyim böyle hamileye hastaneye yetiştiriyor falan olabilir mi?
Duramaz.
Ya öyleyse o başka da yani. Hani bunu sırf gaza geldim makas atıyorum diye yapıyorsa yani.
Öyle bir şeyse, evet.
Evet.
Ne yaptı lan o?
Gaza bastı galiba fren yerine.
Duramadı galiba.
Duramayacaktı, öne çarpmamak için kırdı.
Evet.
Koca yürekli adam be.
Bu arada jip gibi çıkmış. Lastiklere bir şey bile olmamış lan en az 20 santim lan.
Europa.
Oha, çok rahat çıkıyor ha.
Marşpiyerler
Altını vurmuştur ya oraya.
Tabii canım. Alt takım iptal onun.
Aha.
Ne oldu oğlum sen?
Bekliyor.
Uçacak
Hadi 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 hadi.
Aa, baba.
Nerede durdurdum ama kıl olun biraz. Hadi bakayım. <laughs> Tamam, gene bir fren vakası. Bu da değişik bir olaydır. Yüksek ihtimal sarı yandı. Kimisi tereddüt eder. Genel kazaların %90'ı tereddütten olur ya. Sarı yandı, dur ulan kırmızıya denk gelmeyeyim diye frene koydu. Arkadaki de Allah'a emanet geliyor bak.
Bu arada mesafeyi bırakmış beyaz ya yine.
Evet bırakmış da arkadaki bence...
Beyaz çok ani durmuş ama. Ama sonuç olarak hata kırmızıda. Araba içi boş mu?
Bilmiyorum.
Yok adam var ya.
Yok var biri de şoför koltuğunda.
Çok ani kırıp takla mı atacak bu, ne yapacak?
Bence biri son hız girecek.
O yoldan girecek herhalde biri.
Hop.
Hiçbir şey olmadı arabalara. Niye öyle oldu?
Ay,
Çok kötü ya.
Ben RGB'lere bakıyordum ya.
Evet, ben de görmedim kazayı.
Dur bakayım. Burada kazanın sebebi şuradaki hızlı gelen arkadan gelen araba. Bu ona koyuyor. Bu da sekiyor.
Oo.
Müziği kapatabilir misin? Evet ya, bu ne? Ah siktir. Ay, ah siktir.
Aa. Aa.
Aa.
Çarptı ha Duraktaki var ya, ne çarptı duraktakilere.
Duraktaki var ya. Hayır, o bir tanesi dışarı fırladı. Başka birisi var mıydı ki?
Bir tane sıyırdı, diğerlerine çarptı. Oturanlara.
Çüş.
Abla nasıl korktu ama var ya.
Abi.
Yapma.
Direkt ölüme geliyor. Bu nasıl bir geliş ya?
Yok, onu vurmayacak, buna vuracak bak.
Oy. Aldı götürdü ha.
Süpürdü adamı.
Ya bir kere bak buralara ışık da koymak lazım ya.
Evet.
Belli zaten orası.
Ana bura Ankara değil mi ya? Lan Turan Güneş'in ora.
Of. Ulan adam kırmızıda duruyordu öyle sakin sakin.
Yalnız yerde biri mi yatıyor orada?
Evet.
Harbi mi?
Bak motor var herhalde. Yo.
Çıktı.
Odan
Ay,
Nereden fırladı adam ya?
Allah, ay, inşallah bir şey olmamıştır ya.
Of.
Oy.
İşte orada da emniyet kemerini görüyorsunuz. Emniyet kemerinin önemi.
Abi ekrana bir tık yapabileceğim mi?
Ha pardon, ben unuttum sizi ya. Ha. Aa, bak, bak, Tır geliyor bak, tır.
Bir şey geliyor arkadan ama.
Diğeri Bak gördün mü?
Optimus Prime.
Bu o kadar hızlı ki öndeki tır yüzünden arkadaki görmüyor şu an. Ama sen ne yapıyorsun ki burada?
Abi durma durma, sen durma.
Al işte ya. abi, adamın, ama Yani U dönüşü yaptığı yere bakar mısın ya?
Yani sen belli zaten. Belli zaten senin öyle balt yiyeceğin.
Trakyalı amca gibi konuştu.
Evet değil mi?
Abi
Yaz.
Ay insanlara mı çarptı?
Bir gösterme bence ya.
Dojladı dojladı.
Dojladı.
Burası Kadıköy'dü galiba bu arada.
Amına koyayım. Makas kazaları açsana abi bir de.
Ben söyleyeyim BMW, Tofaş,
Makas kazalarına bakın da
Polo, polo.
Polo.
Emin olduğumuz videoyu izleyelim.
He, tamam, Tamam.